Görmeyi umuyoruz. Teknik direktörlerin kadro tercihlerini görelim. Maç başladı. Seçeneklerine bakıyor. İyi bir ara pası. Ara pasını iletiyor. Ara pası gönderiyor. Öne doğru vuruyor. İyi savunma. Arkada pozisyon alıyor. Baskı hataya zorladı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Geri pas. Kötü bir karar verdi. Zamanında müdahale. Güzel bir ara pası. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Güzel bilek hareketleri. Oyunu çok güzel okuyor. İleri doğru gönderiyor. Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor. Ara pas. İyi bir ara pası. İleri uzun pas. Soldan ara pas. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Güzel bir uzun pas. Pas verecek alan arıyor. Baskı hataya zorladı. Henüz kimse topu ağlara sokmayı başaramadı. Bir ara pası denemesi. Uzun pas. Güzel blok. Zamanında müdahale. Sert bir şut. Bir milimetreyle fark yaratabilirdi. Sahip olmayı sürdürmek istiyor. Ara pası deniyor. Kaleciyle göz göze geldi. Kale vuruşu. Vuruş çok kötüydü.
Derine doğru gönderiyor. Kare pas. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. İyi bir ara pası. Topu ileriye taşıyor. Sert bir şut. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Topu çaldılar. İlk yarı eğlenceli geçti. İki takım da taraf değiştirdi ve artık ikinci yarıya hazırlar. Ara pasını iletiyor. Güzel bir ara pası. Bu bir şans mı? Gol! Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim. Seçeneklerine bakıyor. Zamanında müdahale. Baskı hataya zorladı. Oyunu çok güzel okuyor. Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli. Serbest vuruşu kullanıyor. Defansın arkasına geçebilir. İleri doğru gönderiyor. Hakem taç atışını gösteriyor. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Tehlike şimdilik tersine döndü. İlk altmış dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görülüyor. Güzel bir temizlik. Uzaktan vuruyor. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Zaman işliyor. Hala şansları var mı? İyi bir ara pası. İleri uzun pas. Tam zamanında bir müdahale. Topu çalmak için adım attı.
Pas verecek alan arıyor. Güzel blok. Arkada pozisyon alıyor. Ne güzel bir pas bu. Onları tam olarak anlayamadılar. Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Üst düzey harika bir kurtarış. Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor. Ara pasını iletiyor. Sert bir şut. Öne doğru vuruyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. Evet, o an bu an. Oyuncu değişikliği. İşte top gidiyor. Ara pası deniyor. Bir ara pası denemesi. Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar. Oyunu çok güzel okuyor. Defansın arkasına geçebilir. Topu ileriye taşıyor. Top kale vuruşu için çizgide. Hedefi bu mesafeden vurmak gerekiyor. Bir değişiklik yapıyorlar. Uzun oynayarak başlatıyor. Zamanında müdahale. Hakem bugünlük bu kadar dedi.